Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Bugün ben taze fasulye yapıyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. Malzeme olarak benim burada 1 kilo fasulyem var. Güzelce sirkeli suda beklettim, yıkadım, temizledim. Kıydım gördüğünüz gibi. Bir tane irisinden soğanım var. Onları da kıydım, hazırladım. 3 diş de sarımsağım var. Burada içinde beraber kıydım. Burada 2 tane de domatesim var. 4-5 tane de yeşil biberim var. Hepsini kıydım, hazırladım. 300 gram kadar da burada dana kuşbaşı etlerim var. Bütün malzemelerimi ben önceden hazırladım ki hepsini ayrı baştan yapıp çekimi uzatmak istemiyorum arkadaşlar. İzleyenleri de sıkmak istemiyorum. Burada 2 yemek kaşığı kadar domates salçamı sıcak suyla sulandırdım. Kaynar suyla sulandırdım. Şimdi üzerlerine yemeğimin koyacağım.
Evet arkadaşlar, burada tuzumuz,
Karabiberimiz, pul biberimiz var.
karabiberimiz ve pul biberimiz var.
Birer tatlı kaşığı. Nazlım çektiği için onları da Nazlım söylüyor sizlere. Nazlım bana yardım ediyor, torunum bildiğiniz gibi. Arkadaşlar bu baharatlarımızı şimdi ilave ediyorum ben. Bütün malzemelerimi yine karıştıracağım. Ben kavurma işlemi yapmayacağım bunda. Kavurmadan çiğden yapacağım fasulyelerimi ve fırın poşetinde pişireceğim inşallah. Sizlere de fırın poşetinde nasıl yapıldığını göstereceğim. Deneyenler, denemeyenler varsa eğer gerçekten çok nefis bir lezzet oluyor. Hani denemenizi çok tavsiye ederim, isterim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Zaten yaptığınızda da farkını anlayacaksınız. Bir yarım çay bardağı kadar da burada zeytinyağım var arkadaşlar. Şimdi onu da ilave ediyorum. Etlerim yağsız olduğu için etlerimde tamamen hiç yağ yok. Yağımı biraz fazla ekliyorum. Hani sizin etiniz yağlı kuzu etiyle falan yaparsanız yağ oranını düşürebilirsiniz. Şimdi ben bunların hepsini güzelce karıştıracağım. Soğanı, sarımsağı, domatesimi, fasulyelerimi. Üzerine maydanoz da dereotu da kıyabilirsiniz. Yemeğin içinde maydanozu bizimkiler sevmediği için ben kullanmıyorum ama siz isterseniz ekleyebilirsiniz. Bu şekilde iyice yoğuracağım. Tabii kavurarak da yapabilirsiniz. Ben öyle de yapıyorum ama bunda böyle yapacağım. Sizlere bir değişik tarif gösteriyorum. Fırın poşetine koyacağım bunları.
Miktarı, tadını, tuzunu, baharatlarını tamamen sizlere bırakıyorum. Hepsini karıştırayım. Her tarafı aynı oranda karışsın. Yoksa bir taraf tuzlu, bir taraf tuzsuz yemeğiniz öyle olabilir. Onun için bütün hepsini güzel karıştırmamız lazım. Tamam, çok mis gibi kokular çıktı arkadaşlar. Şimdi ben bibere bak, parmağıma girmiş Nazlı. Şimdi ben ellerimi yıkayacağım. Nazlı size göstermeye devam etsin. Fırın poşetlerimi hazırladım burada. Tepsimin altına fırın kağıdı seriyorum. Fırın poşetlerimi burada hazırladım arkadaşlar. 2 tane poşete dolduracağım. Bakın bu şekilde etimle birlikte hepsini, malzemelerimin hepsini, domates olacak mutlaka bu yemekte. Çünkü domatesin suyuyla pişecek arkadaşlar. Bu şekilde aldım. 2 poşet yapıyorum. Bir tanesine de yarısını dolduracağım kalan yemeğimin. Şimdi içindeki sularını da bölüştüreceğim ikisine. Tepsimdeki tabii ki malzemenin en lezzetli suları burada. Buna da koyalım. Tepsimi kaldırayım ben. Şu anda sizlere güzelce göstereceğim arkadaşlar poşetimde, torbalarımda ikisini de aynı miktarda bölüştürdüm. Bakın yemeğimi hazırlamış olduğum yemeğimi, buradaki salçalı suyumu şimdi yarısını birine, yarısını da birine paylaştıracağım arkadaşlar.
Bakın böyle üzerine yarısını buna dökeceğim. Yarısını da buna dökeceğim. Yani bir su bardağı neredeyse burada su var bu sosların. Yani bütün fasulyemi, yemeğimi bir su bardağı suyla pişirmiş olacağız. Bakın poşetlerimde daha hale çok güzel yer var. Biraz böyle karıştıracağım. Evet. Şimdi bu salçalı suyumla da karıştıracağım biraz. Bakın. Rengi de yani pişmeden bile çok süper oldu. Bu şekilde tepsimde karıştırıyorum. Fazla sıkmıyorum. Bol bol şekilde ağızlarını buradan bağlayacağım ipleriyle. Burada iplerim var hazır. İnanın yani çölmekte pişmiş gibi o kadar lezzetli, o kadar güzel oluyor. Hani tencere yemeklerinizden daha lezzetli oluyor. Bu şekilde ağzını kapattım arkadaşlar. Tepsime yerleştiriyorum. Ağzının lezzetini güzelce ayarlayacaksınız. Şimdi şu çorbamı da karıştırıp salçalı suyuyla ben iki poşete böldüm. Rahat rahat pişsin. Hani siz kendiniz ne kadar miktarına göre ne kadar yapıyorsanız yarım kilodan, 1 kilodan, 2 kilodan onların hepsini size bırakıyorum arkadaşlar. Acılı, acısız karar sizin. Ben şimdi bunun ağzını da bağlayacağım. Sıkıca. Hem yemeğimiz çok lezzetli oluyor, hem vitaminini kaybetmiyor. Hem çok bir az suyla pişirmiş oluyoruz buharında. Evet, şimdi düzeltiyorum tekrardan. Bu şekilde bakın. Nazlım çık göster güzelce şu bağladıklarım hepsini, buralarını. Böyle bağladım.
Kürdanla da böyle üzerine 2, 4, şöyle bir de buraya 5 tane, 1, 2, 3, 4, bir de ortaya 5 tane de bu kürdanla delik açıyorum hava alması için. Ve şimdi fırınıma bunu götüreceğim arkadaşlar. Fırınımda önce 200 derecede açıp fırınımda sonra da 180 dereceye düşüreceğim. 1 saat kadar pişireceğim. 1 saat bence yeterli olur. Ondan sonra sizlerle tekrar paylaşacağım. İnşallah biraz sonra pişmiş haliyle buluşuruz, görüşürüz sizlerle. Arkadaşlar fırında fasulye yemeklerim pişti gördüğünüz gibi. Ağızları kapalı. Daha yeni çıkardım, getirdim sıcacık. Bakın hiç fırın kağıdım bile hiç kirlenmemiş. Akma yok, taşma yok, kirlenme yok. Tertemiz. Şimdi buraya ben bir tanesini aldım tepsime. Keseceğim poşetimi. Sizlere göstermek amaçlı yemeğimi göstereceğim. Çok sıcak, buharı çıkıyor açarken. Dikkat etmemiz lazım, yoksa elimizi yakabiliriz. Bu şekilde mutfak makasımla kesiyorum. Yeme mis gibi, inanın öyle güzel bir kokular çıktı ki yemeğimden şu anda. Yani fasulyeyi de ben çok severim. Mis gibi taze fasulyenin kokusu sardı mutfağımı. Bakın arkadaşlar, açtım. Şimdi size suyunu falan hepsini göstereceğim. Bu yemeğe hatırlarsınız, bakmıştınız, az önce söylemiştim. Bir su bardağı dolusu salçalı suyla pişirdim arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz daha bunun ne kadar suyu var. O kadar domatesle sulanmış ki. Ben yemeğimin bir tanesini bu şekilde torbamı açıyorum. Tepsime boşaltacağım. Bakın yemeğimin suyuna, pişmiş haline. Bu poşetimi de bu şekilde çıkartıyorum. İçini boşaltıyorum. Ve toplayıp götürüp çöp kutusuna atacağım. Şimdi yemeğime bir bakın. Üzerinde buharı sıcacık. Suyunu görüyorsunuz değil mi?
Bir bardak suyla bu kadar yemeği pişirdim. Bu da burada torbamda öbürü, iki poşet bağlamıştım. Bunu sonra açacağım arkadaşlar. Yiyecekleri zamanı. Şimdi biz bu yemeği tepsinin içinde bu şekilde yiyeceğiz. Akşama da çocuklar yemek isteyen o zaman bu ikinci torbamı açacağım. Fırınımın içinde sıcacık durmaya devam edecek. İnanın var ya, lokum gibi olmuş. Fasulyelerim çok güzel pişmiş. Etlerim gördüğünüz gibi dağılıyor yani. Sanki testi kebabı olur ya, aynı o şekilde pişmiş, hamur gibi. Gerçekten söyleyecek söz bulamıyorum. Bir yapın, deneyin, yiyin. Ondan sonra kararı size bırakıyorum. Süper bir lezzet. Ne tenceredeki fasulye buna uyar, ne düdüklüde de pişirseniz uymaz. Çünkü bu bir su bardağı salçalı suyla bu kadar yemeğimi pişiriyorum. Ayrı bir lezzet yani. Tatmanız lazım. Yapanların yiyenlere afiyet şifa olsun. Hepimize, hepinize. Başka bir videomda görüşmek üzere. İnşallah yapar denersiniz. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun hepiniz. Hoşça kalın. Allah yar ve yardımcınız olsun.